Arkadaşlar merhaba. Şu surlu base'i patlatacağız. Server'a bugün wipe gelecek. Wipe'dan önceki son raid olacak bu. Şu surları kazasız belasız bir tırmanırsak kolay bir raid olacak gibi. Şu dışarıdaki malları bir kontrol edelim önce. Şurada merdiven var sanırım, köşesi çıkmış. Çatıyı da bir kontrol edelim. Belki çatıdan gireriz. Çatıyı körlemiş bu arkadaş. Burası ufaktan eriyor. Taşı bitmişti şeydeki, TC'deki. Şimdi yukarıdan mı girelim, kapıdan mı girelim? Aşağıya bakayım tekrar. Şuradan hemen C4'te başlıyorum ben. Uzatmayacağım. Hızlı hızlı yaralım. Oo, ben bu çocuğu tanıyorum ya. Türktü bu. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Kömürlerini alalım. Silahını alalım. Bir tane yemeğini çıtlatalım. Biraz sülfür kasmış. Güzel.
Diğer kapı buraya açılıyormuş zaten. Büyük pet. Üst kata bakalım. Şurayı kıracağım. Değişik bir base yapmış ya. Da TC büyük bir ihtimal alt kattadır. Alttan yukarı doğru geliştirmeye başlamış. Burası içeriye giriyor. Yani buraya gelmiyor. Üst katta loot olduğunu zannetmiyorum. Şimdi sağ mı sol mu? Sağ atalım bir tane. Evet, workbench'i burada. Şurada tek bir kapı kaldı. Ondan sonra içeriye gireceğiz. Base'den tekrar patlayıcı alıp geleceğim. Öncesinde. Ve TC çok güzel. Kilitli değil sanırım. Şunu alalım hemen. O HQ var, güzel. Bir tane kapı basalım hemen. Evet. Şimdi TC'mizdeki HQ'ları alalım. Sülfür kasmıyor bu Türkler ya.
Güzel. 12K'da erimiş metal çıktı. Taret var. Boş. Oo, çok güzel. 5300 barut çıktı. Sülfür olsaydı aslında patlayıcı mermi yapıp burada yandan devam edebilirdik. Yapabiliriz aslında biraz. Biraz patlayıcı mermi yapıp şurayı da kıracağım. Güzel loot odasında bulduk. Hadi bakalım. Güzel odun kesmiş. Biraz mermi var. O 3 tane, 15 tane satchel var. Güzel. Halat var. Bu konserve bombalarıyla birleştirim halatı. Bayağı bir patlayıcı olacak gene. Bomba atar var. Çok güzel. Silahlar var. Komponentler de güzel. Son sandıkta. Güzel word oldu ya. Değdi yani saldırdığımıza, geldiğimize. Güzel metallerimiz çıktı. HQ'larımız çıktı. 3000'den fazla barut çıkmıştı. Güzel bir raid oldu. Arkadaşlar lootları toparladık biraz. Buraya boşalttım almayacaklarımı. Çıkan barutlarla 31 tane satchel yaptım. Biraz patlayıcı mermi bastım. Yüksek kaliteli metal çıktı. Güzel. Metal buğu çıktı. Onları aldım. Eritilmiş metalleri topladım. Biraz silah çıktı. Bomba atar çıktı. Burada da biraz bir şeyler kaldı. Bunlara ihtiyacım yok. Atacağım bunları da. Bunları taşıdıktan sonra diğer raid videosunda görüşmek üzere.